Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda bir string içerisinde tek bir defa geçen karakterleri tespit etmeye çalışacağız. Yani ikinci defa, üçüncü defa geçen karakterleri yeni oluşturduğumuz stringin içerisine almayacağız. İlk önce burada aşağıda bir metot oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu metot içerisinde döndüreceğiz. Bunu yapabilmemiz için bizim arkadaşlar bu stringin içerisine girip tamamen tek tek tarayıp birden fazla geçen karakterleri tespit edip yeni oluşturduğumuz stringin içerisine bunları atmamamız lazım. O yüzden yeni bir string oluşturuyoruz. Buna da yeni diyorum arkadaşlar. Yeni oluşturduğumuz stringin içerisine. Ve biz bunu döndüreceğiz arkadaşlar. Return'de buraya da yeni diyorum. Şimdi o yüzden bir for döngüsü yazıyorum. Int i eşittir sıfırdan başlıyor. I nereye kadar gidecek arkadaşlar? Bizim taramak istediğimiz string olmasından dolayı str diyoruz. Str'nin uzunluğu kadar dönüş yapsın bu for döngüsü. Şimdi biz burada yeni bir string oluşturacağız dedik ve bu stringin içerisinde bize verilen stringin içerisindeki karakterleri tek tek taramamız lazım. O zaman yeni oluşturacağımız stringin içerisinde arkadaşlar bu karakterlerin bulunmaması lazım. O zaman if diyoruz. Yeni contains. Bakın yeni contains. Burada bunu char'la da yapabiliriz arkadaşlar. Substring'le de yapabiliriz. Ben burada substring'le yapacağım. Substring. Beginning index'e i diyoruz arkadaşlar. End index'e de i artı 1 diyoruz. Eğer ki bunun başına da tabii ki içermiyorsa dememiz lazım. İçermiyor ise arkadaşlar şimdi burada tanımlayalım. Bizim yeni oluşturduğumuz stringimizin adı yeniydi. Bu yüzden yeni eşittir yeni artı str, şunu str nokta substring i virgül i artı 1. Yoksa bunun içerisine atsın arkadaşlar. Varsa atmasın ve sonuçta da bu yeni oluşturduğumuz string'i döndürelim. Yukarıda verilen örneklerden bu Ripple 179'dan arkadaşlar örnekleri deneyelim. Şu örneği alalım. Bunu da bir string'e eşitleyelim arkadaşlar. Bunu direkt döndürmeyelim. String, buna da hemen s diyelim. Orada yazdıralım.
S'i yazdıralım. Bakalım. Evet. Bize spoon ortada iki tane O var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu bize ortadaki O'lardan bir tanesi alınmış şekilde verdi. Bunu örneğimizi değiştirelim. Ankara yaptık. 3 tane A var. Bunun bir tanesini almasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bir tanesini aldı. Kodumuz çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.